Kanka, Emir'le ilişkiniz nasıl gidiyor?
Çok iyi, çok mutluyum kanka.
Ya canım, çok sevindim senin adına. Kanka, arkana bak.
Seni, beni, Meryem'ini.
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan? Çare gelmez ağlamaktan.
Alo Furkan, yarın buluşabilir miyiz?
Meryem, bir yazı paylaşmışsın. Ne oluyor bu?
Hepiniz aynısınız, hepinizden nefret ediyorum.
İyi de herkes aynı.
Sus.
Ama hep aynı kişilerle karşılaşmış ol.
Susar mısın?
Kanka, sadece hepsi üst üste geldi ve bitişiklik yaşadın.
Yeter. Tüm erkekler aynı, sen de öylesin. Sana öğrenilmiş çaresizlik yaşattım galiba. Özür dilerim.
Hı hı.
Bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Kanka, sadece diğer ilişkilerin kötü bittiği için bütün erkekleri genelliyorsun. Kanka, son dönemlerde daha sakinsin. Ne oldu? Erkeklere olan nefretinde sönme mi yaşadın?
Evet kanka, hatta son 1-2 haftadır başka biriyle konuşuyorum bak.
Bakayım.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek.
Kanka iyi misin?
Hayır değilim.
Ne oldu?
Sabahtan beri arıyorum açmıyor. Mesaj atıyorum cevap vermiyor. Kesin beni aldatıyor.
İyi de sana ulaşamayacağını zaten söylemiş. Ayrıca telefonunu açmaması demek seni aldattığı anlamına gelmez.
Kesin beni sevmiyor o da.
Kanka sanırım kendiliğinden geri gelme oldu. Bir terapiste git istersen. Psikolojik destek alman daha iyi olur.
Tamam. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Şöyle buyurun lütfen. Tekrardan hoş geldiniz Meryem Hanım.
Hoş bulduk.
Buraya gelirken ne düşünüyordunuz acaba?
Şimdi ben...
Ah zavallı Meryem. Meğer ne çok aldatılma sığdırmışsın o küçük kalbine. Tüm bu anlattıklarına ne diyebilirim ki? Hem yeni biriyle tanışmak sana aldatılmayı nasıl haber edebilir ki? Ah zavallı Meryem.
İnanma onu aldatıyor seni. Esnaf mı?
Hayır gülüm, sen ona inanma.
Nasıl ya?
Aa Meryem, ne haber?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Emir'le olanları duydum. Gerçekten çok üzüldüm. Ama merak etme, ben her zaman yanındayım, tamam mı? Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Meryemciğim, son terapilerimizden bu yana sende bayağı bir gelişme görüyorum. Bana anlatmak istediğin herhangi başka bir şey var mı acaba?
Ben dün aslında bir rüya gördüm ve onun çok etkisinde kaldım.
Nasıl bir rüyaydı?
Şu anki sevgilim bana çok iyi davranıyordu ama ben ona çok kötü davranıyordum.
Bazen alıştığımız olayların tersi olduğu zaman ona karşı bir karşı koşullanma gerçekleştirebiliriz. Bu gayet normaldir.
Bunu nasıl düzeltebiliriz?
Onun sana gelmiş olduğu gibi giderek bunu düzeltebileceğini düşünüyorum. Bu süreçte kafana takılan başka bir şey var mı?
Var aslında.
Neydi?
Emir sayesinde tanıştığım Şeyma'yı, onun da bana Emir gibi davranacağını hissettiğim için ona iyi davranamıyorum.
Sanırım bu bariz bir ön koşullanma örneği.
Nasıl yani?
Yani bu birini tanımadan ona karşı geliştirdiğimiz ön yargı gibi, ona karşı ön bir koşullanma gerçekleştirmişsin diyebilirim sana.
Bak kanka, uzun zamandır sevgilim yok. Demek ki bundan sonra da sevgilim olmayacak.
Hiç birisiyle konuşuyor musun?
Hayır.
İyi de birisiyle konuşmadan nasıl bir sevgilin olmasını bekliyorsun ki? Kendi bir kehanete inandırdın ve o kehaneti gerçekleştiriyorsun.
Dur.
Ne oldu?
Burası Emir'in evinin sokağı. Buradan gitmeyelim.
Tamam. Kanka köpek. Kanka. Hani bu sokaktan geçmeyecek?
Kanka, köpeğe olan korkum Emir'e olan nefretimi gölgeledi.
Hadi.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır. Hazır.
Çekiyorum.
Çarptı sillesini felek misali, sil yazımızı kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasan. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır.